Hünkârım, takımın içindeki iki Katolik askerden biri.
Wilhelm Protestandır. Lutherci. Ordusunun geneli Protestan askerlerden müteşekkil. Lakin hususi koruma ekibine giren iki Katolik asker.
Hünkârım, bu asker Katolik olduğu için mi yaptı bu işi?
Hayır. Lakin onu inancıyla yakalamış olabilirler. Katolik Kilisesi Papa onu secde etti. Düşünelim ki bizim Almanlarla bir araya gelmemizi kimler istemez?
Kimse istemez hünkârım. Fransızlar, İtalyanlar, Ruslar, İngilizler. Müttefik olduğumuz takdirde kendilerini zora gireceğini bilirler.
Kaiser Wilhelm de işte bunu göremez. Bu krizi çözmeliyiz paşa.
Nasıl hünkâr?
Osman Paşa kışlaya harekat başlatacak. Ondan sonra da bu iki Katolik askerden bunları niçin yaptıklarına dair malumat alacağız.
Hünkâr, İkincisi de mi işin içinde?
Olabilir.
Hünkâr, meseleyi suhuletle çözsek, Alman imparatoru gelmemekte diretiyor.
Paşa, bayrağımıza hakaret eden birisini asla bırakamayız. Bu meseleyi diplomatik yollarla çözeceğiz. Elhamdülillah. İyisin ya.
İyiyim hünkârım, iyiyim. Lakin mahcubum. Devletin başını belaya soktum.
Eğer o bayrağın yakılmasına müsaade etseydin, biz senin başına bela açardık Murat Efendi.
Yine de Alman İmparatoru gelecekken olmasını isteyeceğimiz son şey oldu hünkârım. Zaten türlü türlü belayla uğraşıyorsunuz. Üstüne bir de bu.
Düşünsene Murat Efendi. Ya düşmanımız olmasaydı, iyi mi olurdu?
Anlamadım hünkârım.
Türlü türlü düşmanımız var diye şikayet ederiz. Ya olmasaydı? Dünyada bunca zalim var. Ya bu zalimlerden hiçbiri bizim düşmanımız olmasaydı, iyi mi olurdu? Demek inandığımız hakikat ki, zalimler bizim karşımızda dururlar.
Doğru dersiniz hünkârım.
Bize düşen seferdir. Zafer ya bulunur ya bulunmaz.
Bu Alman askerlerin hepsi zindanda mıdır?
Hepsi alındı hünkârım.
Bu bayrağa el uzatan alçak dışındaki askerlerin tavrı nasıldı?
Hepsi durumdan rahatsızdı. Arkadaşlarının yaptığının hata olduğunun farkındalardı. Lakin hünkârım, askerliğin gereği işte. Omuz verdiğin arkadaşın hata dahi yapsa onu korursun.
Öyleyse diğer askerler serbest kalabilirler. Lakin bayrağı yakan farklı. Katolikmiş.
Bir malumatım yok hünkârım.
Onu bu işe iten inancı olsa gerek. Diğerlerinden farkı bu.
Sadece o mu Katolikmiş hünkârım?
Hayır, biri daha var. Onunla alakalı malumatı Tahsin Paşa'dan alabilirsin. İkisini de sorgula. Maksadımız bu kalleşliği kimin emriyle yaptı, niçin yaptı öğrenmek.
Emredersiniz hünkârım.
Abdülhamit'le Wilhelm görüşürse bütün meseleyi çözerler. Ve biz yine kaybederiz.
Vladimir, Abdülhamid asla Wilhelm'le görüşemeyecek.
Nasıl olacak bu?
Abdülhamid, Wilhelm'i payitahta getirmeyi başarsa bile Almanya-Osmanlı ilişkisi bir daha asla düzelmeyecek kadar bozulacak. Yapacak mısın?
Evet.
Hünkâr Hazretleri, beklenen oldu. Maalesef Kaiser Wilhelm payitahtı ziyaretinden vazgeçti. Askerleri tutuklamaktaki ısrarınızın neticesidir.
Bak Sefir Efendi, bizi tanı, tanı ki bir daha aynı meselelerle karşı karşıya kaldığımız vakit ne yapacağını bil. Biz Türklerin eli kılıç sallamaya pek maharetlidir. Ama aynı el dostunun yarasını sarmakta da mahirdir. Tuttuğumuz eli bırakmayız. Verdiğimiz sözden dönmeyiz. Bizim tarlada çalışan erkeğimiz orağı silah gibi tutar. Elekte un eleyen kadınını görsen, sanki elinde elek değil de ok yay varmış gibidir. Otururken bile ata biner gibi otururuz. Biz ölmeyi biliriz. Namusumuz, toprağımız, bayrağımız, dinimiz için öyle güzel ölürüz ki. Bir de bu kıymetler için yaşayanları düşünün. Bizleri bilin, Biz böyleyiz.
Ama askerleri esir aldınız.
Ruslarla Poltava'da savaşıp yenilen İsveç Kralı Demirbaş Şarl da Türklere sığınmıştı. Ne der bilir misin Türkler için?
Hayır hünkârım.
Poltava'da esir oluyordum Ruslara karşı. Bu benim için bir ölümdü. Kurtuldum. Bu nehri önünde tehlike daha kuvvetli olarak belirdi. Önümde su, ardımda düşman. Tepemde cehennemler püsküren güneş. Su beni boğmak, düşman beni parçalamak, güneş beni eritmek istiyordu. Yine kurtuldum. Fakat bugün Türklerin esiriyim. Demirin, suyun, ateşin yapamadığını onlar bana yaptılar ve beni esir ettiler. Yalnız ayağımda zincir yok. Zindanda da değilim. İstediğimi yapıyorum. Fakat bu sefer de şefkatin, asaletin, nezaketin esiriyim. Bu kadar âlicenap, bu kadar nazik, bu kadar asil bir milletin arasında hür bir esir olarak yaşamak, bilsen ne kadar tatlı. İşte bize karşı ihanet etmeyen, lakin kaderin bize teslim ettiği kişilerin vaziyeti budur. Askerleriniz de bugün bundan farklı değildir.
Sizlerin ne kadar Ali Cenap olduğunu biliyorum. Ancak sizin bu husustaki hassasiyetlerinizi Kaiser Wilhelm'e anlatamıyorum. Bağışlayın. Wilhelm payitahta gelmiyor. Kudüs'e gidiyor hacı olmak için. Ziyaretini orada tamamlayıp geri dönecek.
Gidemez. İşte Kudüs'ün anahtarı. Bir vakitler Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın eline geçen, sonra Yavuz Sultan Selim Han'ın emanetine geçen bu anahtar bugün bizdedir. Kudüs'ün hadimi de, hakimi de biziz. Bizden icazet almadan kralınız Kudüs'e adım atamaz. İmparatorunuza aynen bunu söyleyiniz.
Dediklerinizi aynen ileteceğim. Umarım Kaiser Wilhelm sizin gibi bir dostundan olmaz, Hünkâr Hazretleri. Keşke sizin için çalışsaydım.
Siz hakkaniyetli bir adamsınız.
Hünkâr, keşke bu adam gibi herkes sizin kıymetinizi bilse.